Herkese merhabalar arkadaşlar. 24 Mart Perşembe günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar İzmir olduğu gibi Şanlıurfa videosu da kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Dileyenler katıl üyesi olarak da bize destek verebilirler diyerekten başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak bir genel bilgilendirme yapalım burada. 2.30'da başlayacak ilk koşu. Son yarış 6'da bitiyor. Altılı ganyan 3. koşu olan çim pist yarışıyla 3.30'da başlıyor arkadaşlar. Bilginize. İlk yarışta hemen bahsedelim. Birinci dörtlü ganyan başlıyor burada. 2.30'da koşulacak. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda kesinlikle olmazsa olmaz diyeceğimiz safkan bir kere 8 numara Strong Beril. Çok düşük bir kiloda start alıyor. 6 gün evvel en son koştuğu yarışta 3. geldi. Bu ismi kesinlikle yazmanızı öneririm. Bir de 3 numara Ravelas. O da 27 günlük bir arayla geliyor. Mertcan Çelik'le start alacak olan safkanın son yarışında 3. geldiğini belirtmekte fayda var. Daha genişletmek isteyenler burada Seddül Bayır'ı yazabilirler 4 numarayı. 14 gün evvel bir ikinciliği vardı safkanın. Bu koşuda yine o da iddialı olacaktır. 1 numarada 4 gün evvel start aldığı için ben orada bu safkanı açıkçası birazcık daha geri planda görüyorum. Geçelim bu şekilde arkadaşlar ikinci koşuya. 3'te koşulacak olan 6 safkanın start alacağı şart 4-5 yukarı Arap atları 2200 mesafe kum pistte koşulacak. Arkadaşlar burada birinci dörtlü ganyanda açıkçası ben burada 4 numara Van Maho safkanımızı favori olarak veriyorum. Muhammed Mirbilgin'le start alacak olan safkanımız 6 günlük bir arayla geliyor. Son yarışında 5. geldi ancak şu anda bu grup için çok üst düzeyde olduğunu zaten anlayabiliyorsunuz. Handikap puanlarından da belli oluyor. Gördüğünüz üzere bu grupta açıkçası geçemeyeceğimiz bir isim olmadığını düşünüyorum. Yani baktığımızda baş parmak iyi bir safkan. Son yarışını kazanarak gelen 1 numara Adamın ve 3 numara Küşi var. Ancak bu isimlerin de hani yeteri kadar bizim safkanımıza yetişecek düzeyde olduğunu düşünmediğimden dolayı burada birinci dörtlü ganyanda 4 numara Van Mao'yu tek geçmenizi öneririm. 7 plase zaten her türlü tek geçilir. Bu şekilde geçebiliriz bir sonraki koşuya. Üçüncü koşu 3.30'da koşulacak. Çim pistte 3 yaşlı İngilizler 15 handikap dişilere mahsus 1800 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar bahsettiğimiz gibi. Bu koşuda gördüğünüz üzere arkadaşlar 12 safkan start alıyor. Bu koşu için öncelikle vereceğimiz safkan sizlere çim pistte performansını yakın zamanda izlediğimiz 9 numara Tidy Woman Feyzullah Avcı ile birlikte start alacak olan safkan. 2 numara Arslan Kapısı Kesinlikle yazılması gerekir. Muhammed Mir Bilgin biniyor. Yine 18 gün evvel 5. olmuş. Daha evvel bu sezon 2 kez yarış kazanmış bir safkan ve 3 numara Forever Justin Gökhan Gökçe ile start alacak olan isim. Burada son olarak yazılmasını önerdiğim isim konumundadır. Daha genişletmek isteyenler beğendiğiniz herhangi bir safkanı ilave edebilirsiniz. Uzun arayla gelen Miss Arietta'yı tercih edebilirsiniz burada. O da çim pistte iyi bir safkandır ancak 102 günlük bir arayla geliyor. Bu bir problem teşkil edebilir. Yine de yazılması muhtemeldir bu safkanın geniş bir kuponda. Küçük kuponda buraya 2, 3 ve 9 numara arkadaşlar belirteceğimiz safkanlardır. İlave yapacaklar. Dediğimiz gibi herhangi bir safkan yazılabilir. Özellikle 5 numara Menas ve 1 numara Miss Arietta'ya ilave yapacaklar. Dikkat etsinler derim. Dördüncü koşu 5 şart 5 bir koşu. 4 yukarı Arap atları 1600 mesafe kum piste çıkıyor. 11 safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz arkadaşlar. Burada öncelikle bir idmanları gösterelim sizlere. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bütün ay 1.09.80 27.80'lik bir iş yapan bir safkan ve bir diğer yine iyi işlerde 2, 4 numara Kenanlı, 3 numara 4 numara iyi işler yapmış vaziyetteler. 7 numara Biceroğlu yine bizim safkanımız, o da 1.09.80 ve 27.60'da geliyor, iyi bir iş var. Ve yek sıra arkadaşlar burada iyi idmanlar yapan safkanlar konumundalar. Şimdi geldiğimizde bu koşu için zorlu bir koşu olacağını belirtmekte fayda görüyorum. Safkanlar birbirlerine çok yakın düzeydeler. Burada yazılması gereken isimleri şöyle belirtmek istiyorum. Bir kere 3 numara Bütünay kesinlikle yazıyoruz arkadaşlar. 7 numara Biceroğlu yine kesinlikle yazıyoruz. Aynı zamanda buraya bu ikiliyi yazdıktan sonra yazılması gerektiğini düşündüğüm ilk isim 2 numara Uçan Baron. Yani 2, 3 ve 7 numara buranın en küçük kuponu olması gerektiğini düşünüyorum. Son yarışında açıkçası galip geldi Bütünay. Uçan Baron da yine üçüncülüğü var. Biceroğlu da 21 günlük gayet iyi bir dinlenme aralığıyla geliyor. Son yarışta dördüncü olmuştuk. Yarış aradık. Açıkçası iyi bir grup aradık. Şu anda da safkanımız iyi durumda. Gayet güzel idmanlar yapıldı, edildi. Oktay Kızıldaş binecek. O yüzden burada onu da yazmanızı öneriyorum zaten. Yani 3 safkan burası için küçük kupondur. Yine 2 numara, 3 numara ve 7 numara ilave edecekler. Buraya yazılabilecek bir sürü safkan var. Hangisini beğeniyorsanız yazmanız en iyisi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim 5. koşuya. Kısa vade 7, 4 yukarı İngilizler 2000 mesafe kum pistte çıkılacak bir koşu. Arkadaşlar bu koşuda 7 safkan start alıyor. Birbirine çok yakın düzeyde olan isimler var burada özellikle. Ben Halis Karataş'ta 1 numara El Nino'yu yazmanızı öneririm. 11 gün evvel 7. elde etmiş olan safkan daha evvel bu sezon 3-2-2 şeklinde geldi. Şu anda bu grup onun için iyi bir grup. Ancak 2 numara Kuru Soğan ihmal etmeye gelmeyecek bir safkan. Mehmet Kaya ile birlikte start alacak olan safkan 28 gün evvel 4. oldu. O yüzden burada 1-2 şeklinde bir kupon yapmanızı öneririm. Daha fazla genişletmek isteyenler 4 numara Aşan Baba'ya öncelik vererek burayı genişletebilirsiniz istediğiniz ölçütte. Geçelim 6. koşu arkadaşlar, Karşıyaka Belediye Başkanlığı koşusu kısa vade 8, 4 yaş Arap atları 1900 mesafe kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Baktığımızda 7 safkan start alıyor bu koşuda. Ben bu koşuda tek geçmeyi düşünüyorum. 4 numara Rüzgar Kağan Halis Karataş'la birlikte günün bankosu olarak veriyorum. Bu sezon 4-2-2 geldiği 3 yarışta start aldığı 3 yarışta elde ettiği sonuçlardı bu safkanın. 90 handikapı ile birlikte yanına en yakın isim Saluki olduğunu görüyoruz. Ancak Saluki'yi son yarışta da geçtiğinden dolayı bu safkan burada Rüzgar Kağan hem de Halis Karataş'la birlikte şu anda birazcık daha bir adım önde olduğundan dolayı ben bu ismi banko olarak veriyorum. 4 numara Rüzgar Kağan tek diyoruz. Karşıyaka Belediye Başkanlığı koşusu günün 6. koşusunda tek veriyoruz bu safkanı. Geçelim 7. koşuya arkadaşlar. Şart 4, 4, 4 yukarı İngilizler 1900 mesafe çim pistte koşulacak. 1 numara Atlasan Sinan Özen'le birlikte start alan safkan 18 gün evvel 3. elde etti. Bu pistte 1.54.72'lik en iyi dereceye sahip rakiplerine kıyasla. Çim pistte 2 tane galibiyeti var. Geçtiğimiz sezon yine son 6 yarışının hepsinde tamamen bir tabela performansı gösterdiğini görüyoruz. Bu yarışların ikisinde 5. birinde 2. ikisinde ise çim pistte yine birincilik elde etmiş ve son yarışında 3. gelmiş bir isim ki şu anda düşük bir kiloda start alıyor olması bu yüksek handikapına rağmen bizim için ciddi bir avantaj konumunda oluyor. 1 numara Atlasan kesinlikle buraya yazılacak olan safkandır. Aynı zamanda günün alternatif tekidir. Atlasan'ı burada tek bırakmak istemeyenler yanına dilediğiniz herhangi bir ismi yazabilirsiniz. Ben özellikle burada Eyvah Uzun Mehmet'i ikinci at olarak görmenizi isterim açıkçası. Mustafa Çiçek'le birlikte 54 kiloda start alacak olan safkan bir hafta evvel 5. elde etti. Çim pistte. Çim pistte koşan bir isim yine ikincilikleri, üçüncülük, dördüncülük, beşincilik yapan, tabela yapan, galibiyet elde eden bir safkan bu isim. Eyvah Uzun Mehmet. O yüzden bir numaranın yanına rakip olarak 11 numarayı düşünmenizi öneririm. Bir de yine burada ilave yapmak istediğiniz başka isim varsa yazabilirsiniz. Alternatif tek isteyenler bir numarayı burada tek atabilirler. 8. koşu 13 handikap bir yarış arkadaşlar. 4 yaş Arap atları 1200 mesafe kum piste çıkacaklar. Burada öncelikle 7 numara Akıncı Kız arkadaşlar. Muharrem Ok'la birlikte start alacak, aprantisiyle birlikte 18 gün evvel yarış kazanmış bir safkan olarak ilk olarak yakın dönem performansıyla önümüze çıkan, dikkatimizi çeken bir safkan konumundadır. Onu yazalım derim buraya. Aynı zamanda yine yakın dönemde iyi performans sergileyen safkanlardan 2 numarayla Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak olan Ali Bey 13 gün evvel 3. oldu. Bir önceki yarışında yine 3.'üydü. Son 6 yarışında da tabela dışında kalmadı. Ve Hattuşa Kadir Tokaçoğlu ile birlikte 60 kiloda start alacak olan Bilgin temsilcisi son yarış 11 gün evvel 6. oldu ve 3 yarıştır tabela dışı kalıyor. Ancak bu safkan ihmal etmeye gelmez. Bu mesafede iyi bir isim. Nitekim 1.24.27'si ile birlikte şu anda bu gruptaki en iyi safkanlardan biri konumunda olan isimdir. İdmanları şöyle bir gösterelim sizlere arkadaşlar. Şimdi baktığımızda idmanlarda burada bu safkanların 16 tane safkan koşuyor bildiğiniz gibi. İdmanlarda En iyi diyebileceğimiz isim arkadaşlar Şampiyon Yüreği 54 ve 26 ile gelen safkan. Bir de 1.11.40 26.70 olan bir isim var. Gördüğünüz gibi Taç Sultan. Bu safkanlar ilave olarak buraları düşünülebilirler. Bir de 16 numara Andrea kızına değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu safkan da burada şansı olabilecek bir isim. Tabii her ne kadar bu yarış erkeklerle karışık olsa da burada bu kısrağın da yine şansı olacaktır. Bu safkan Doğukan Palor'la birlikte start alıyor. 21 gün evvel erkeklerle birlikte koştuğu bir yarışta 6. gelmişti. Ancak bu safkanın şu anda buranın en iyi derecesine sahip olduğunu unutmamak lazım. 1.23.48 bu mesafede iyi koşabilen bir isim. Açıkçası nasıl ki Hattuşa'ya burada bir avantaj veriyorsak aynı şekilde Andrea kızına da veriyoruz arkadaşlar. O yüzden burada küçük kupon için şöyle söylüyoruz. 2, 3, 7, 16 küçük kupondur arkadaşlar. Genişletecekler 1 numara Taç Sultan ve 11 numara Şampiyon Yüreği de yazılsın diyorum buraya. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tekimiz Rüzgar Kağan 4 numarayı verdik buraya. Atlasan 7. koşuda alternatiftir. İsteyenler onu da değerlendirebilirler tek olarak. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Şanlıurfa videosu da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum. Katıl üyesi olabilirsiniz bize isterseniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.